Bir zamanlar şekerlerin renkli dünyasında pembe bir şeker olan Pembe Şeker yaşarmış. O ormanın içinde diğer şeker arkadaşlarıyla birlikte neşe dolu günler geçirirdi. Pembe Şeker hem çok uslu hem de çok akıllıydı. Her gece yıldızların parladığı gökyüzünde Pembe Şeker çocukların uykusuna renk katmak için sevimli bir görev üstlenirdi. Pembe Şeker rüya tozlarını saçarak çocukları masal diyarına götürür ve en güzel rüyaları görmelerini sağlardı. Bir gün Pembe Şeker ormanın derinliklerinde Uyku Böceği adında tatlı bir arkadaş buldu. Uyku Böceği geceleyin çocukların yataklarına gizlice girer ve uykusuz kalan çocuklara huzur veren bir dokunuş yapardı. Pembe Şeker ile Uyku Böceği çocukların en güzel rüyalarını görmeleri için birlikte çalışmaya karar verdiler. Bir akşam ormanın en yüksek tepesine çıkarak yıldızlara doğru şarkılar söylediler. Çocuklar yataklarında rahatça uzanırken Pembe Şeker ve Uyku Böceği gökyüzünde dans eden yıldızların arasında çocukların rüyalarını renklendirdi. Her gece Pembe Şeker ve Uyku Böceği çocukların yanındaydı. Onlara en güzel rüyaları getirir, sevimli hayvanlarla dolu masal diyarına götürürlerdi. Çocuklar bu masal diyarında prens ve prenses olur, renkli kuşlarla uçar, en sevdikleri oyuncaklarla oynarlardı. Ve her sabah çocuklar güzel rüyaların etkisi altında uyanırken, Pembe Şeker ve Uyku Böceği onlara gülümseyerek ormanın derinliklerine geri dönerlerdi. Pembe Şeker'in pembe rengi gecenin siyahına karışarak bir masal izi bırakırdı. Böylece Pembe Şeker ve Uyku Böceği çocukların uykularını renklendirir ve onlara en güzel rüyaları yaşatırlardı. Her gece ormanın derinliklerinde pembe bir şeker ve sevimli bir böcek çocukların mutluluğu için çalışmaya devam ederlerdi.
Bahar gelir, yaz gelir, yaz gittikçe güz gelir. Annesinin ninnisi yavrusuna hoş gelir. E, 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 E.
Dandini dandini dan kuşu, çıkamamış yokuşu. Asmalarda yuvası, mama getir babası. E, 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 E. Benim kuzum küçücük, hemen verir öpücük. Gül gibi güzel yüzü, yatsa kapanır gözü. E, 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 E. Ninni ninni ninnice, bol soğanlı börülce, yavrum yesin doyunca, boyu olsun boyunca. E, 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 E. Göle indim, göl susuz, güzel gözler uykusuz. Asmaya kurdum salıncak, uyumadı gitti yavrucak. E, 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 E.